Bugün Virginia Güzel Sanatlar Müzesi'ndeyiz ve büyük, değişik şekilli bir tuvale bakıyoruz. Eseri yapan sanatçı Sam Gilliam, eserin adı ise Morlaştırılmış, mor renk kazandırılmış anlamında. 1970-80'lerde Gilliam çok devrimsel bir üslup getirmişti. Tuvali içine sıkıştırıldığı çerçeveden almış ve çarşaf gibi duvara asmıştı. Böyle yaparak anne ve babasına saygı duruşunda bulunmuş oluyordu. Babası marangoz, annesi öğretmendi ama evde dikiş de dikerdi. Dolayısıyla Gilliam için şu soru ortaya çıkmıştı. Kendi dilinizi bu alana, yani resim tarihine nasıl katarsınız? Sanatçı bunu çok hoş bir biçimde yapmış, tuvali gergin formundan almış ve salınan bir forma büründürmüş. Böylece emek ve kullanılan malzeme olarak kumaş ortaya çıkmış. Ayrıca resim dediğimiz şeyin farklı yerlerde ortaya çıkabileceğini, ilhamın farklı yerlerden gelebileceğini bize göstermiş oluyor. Tabii bu baktığımız eser çarşaf gibi asılmamış. Normal tuval gibi ama dikdörtgen ya da kare değil. Yani normalde tablo deyince aklımıza gelen formda değil. Yüzey de düz değil, biraz bombeli. Tuvali yer yer kesmiş ve parçaları yeniden birleştirmiş. Bana göre sanatçı resim ve heykel arasındaki ayrımı aşıyor. Bu, karşısında durup baktığımızda bir resimden ziyade duvarda asılı duran bir nesne gibi. Yüzeyi son derece hareketli ve anı yaşattırıyor. Bazı bölgeler üzerinde çok oynamış. Bazı bölgelere de o kadar dokunmamış. Bu da bir nevi dalga görüntüsü oluşturmuş diyebiliriz. Tuval üzerinde iz yapmak için pek çok farklı yöntem ve alet kullanmış. Tırmık da bunlardan biri. Nerede fırça kullandığını tespit etmek de kolay değil. Boyayı da hep farklı şekillerde kullanmış. Bakın, buradaki doygun kırmızı rengin altından yeşiller çıkabilmiş mesela. Sanat tarihinde Monet'in eserleriyle özdeşleştirdiğimiz donuklaştırma tekniği burada uç noktada uygulanmış. Bu arada meraklısına, bu tekniğin orijinal adı scumbling. Bu tabloya bakınca sanatçının palet bıçağı kullanarak pek çok yöne tırmıklama hareketi yaptığını, aynı zamanda birikmiş kuru boyaların tuvale işlenmesini sağladığını düşünüyorum. Tam bir göz ziyafeti. Bakacak, görecek çok şey var. Tıpkı yorgan işlemeciliği gibi bu tip bir tuvalin işlenmesinin de pek çok adımı var.
Ama burada yalnızca yüzeyde bazı nesnelerin bırakılması söz konusu değil, farklı katmanlar var. O yüzden hem yatay hem dikey düzlemde çalışmış. Sanatçı Gilliams, Amerika'nın güneyinden. 1942'de doğmuş, 1962'de ise Kentucky'den ayrılıp Washington'a gitmiş. Kariyeri boyunca sıradan olana, günlük emeğe odaklanmış. Kendi işini de emek olarak görüyor. Bu emeğini marangoz olan babasının veya dikiş diken annesinin emeğine benzetiyor. Dolayısıyla ailesinin gündelik pratiklerini sanatına katmış oluyor ve sanatını da yorgancılık üzerinden inşa ediyor. Dikkat ederseniz bu tuvali de yorgandaki karo desenlere, yamalara benziyor. Burada büyük bir emek var. Yüzeydeki yoğun çalışmadan bunu anlamak kolay. Ayrıca çerçeveyi oluşturmak için gereken marangozluk ve tuvali çerçeveye sabitlemek için gereken dikiş işleri de bu emeğin bir parçası. Bu arada yorgancılık demiştim. Şöyle açıklayayım. Gilliam'ın bu eserinde kullandığı desen, yorgancılıkta uçan kazlar ya da uçan kuş sürüsü modeli olarak geçiyor ve Amerika'nın bazı yerel toplulukları için yorgancılık günümüzde bile önemini sürdürmekte. Bakın burada üçgenler, dörtgenler var. Tuvalde tabii bu desenler daha düzensiz ama mantık aynı. Burada büyük bir hareketlilik var. Ayrıca uçan kuş simgesinin bu bağlamda önemi şu. Uçan kuş, özgürlük demektir. Pek çok Afrika kökenli Amerikalının da kölelikten özgürlüğe yolculuğunu bu açıdan ele alabiliriz. Üzerinde uçan kuş sürüsü deseni olan yorgan ve kumaşlar, bahar aylarında evlerin dışarısına asılırmış. Böylece evden ayrılmanın, kuzeye uçan kuşları takip etmenin zamanının geldiğini duyurmuş olurlarmış. Dolayısıyla yorgancılık kültürünün bu halkları bir araya getirmesi, özgürlüğe, kuzeye doğru gitmelerini sağlaması söz konusu.